Fırat Seyhan Masterlar, Yeşilyurt Masterlar yarı final mücadelesinin ardından Altıngüneş Masterlar, Buca Masterlar mücadelesiyle beraber olacağız birazdan. Maç öncesi Altıngüneş Masterlar oyuncuları Ata ve Osman'la beraberiz. İkiniz de öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Öncelikle sakatlıksız, centilmence geçen bir mücadele olmasını temenni eder. İki takıma da başarılar dileriz. Osman, seninle başlamak istiyorum. otuz Ağustos Zafer Kupası Şampiyonlar Turnuvası yarı final mücadelesindeyiz.
Evet, anlamlı bir kupa, anlamlı bir isim bizler için. Çok şükür ki kupanın bir tarafından tuttuk. İnşallah bugün de güzel bir oyunla takımca başarılı olup finale çıkmak istiyoruz. Takımca inanıyoruz. Ekip çok güçlü, arkadaşlık çok güzel. Umarım oyunun içinde kalan, izleyenlerin de seyir zevkini aldığı güzel bir maç olur.
Ata?
Evet. Buraya kadar gelene kadar iyi mücadele ettik, iyi başardık. Yeni bir takımdayım, yeni bir heyecan. Arkadaşlık ortamı çok güzel, takım harika. Yarı finaldeyiz. Buca Masterlar rakip, güçlü rakip. İyi bir maç olmasını diliyorum. Hak edenin kazanacağı bir müsabaka olsun.
İki takıma da başarılar dileriz. Güzel bir mücadele bizleri bekliyor.
Teşekkür ederiz. İyi yayınlar, kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Buca Masterlar, Altıngüneş Masterlar yarı final mücadelesi öncesi Buca Masterlar takımının tecrübeli oyuncusu Sertan Vardar'la beraberiz. Sertan, öncelikle sakatlıksız, centilmence geçen güzel bir mücadele olmasını temenni ediyorum. Sözü sana bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Yarı final maçının ikinci maçı. Biraz önce ilk maçı da izledik. Kazasız belasız güzel bir turnuva oluyor. Yarı final öncesi de herkese başarılar diliyorum. İki takım zaten önceden birbirini tanıyor. Bizim takımımız zaten kalitesi belli. Bugün keyifli bir maç olur. İnşallah finale kalan taraf biz oluruz.
İki takıma da başarılar dileriz.
Teşekkürler, sağ olun.
Gecenin ikinci maçı, ikinci yarı final mücadelesi. Buca Masterlar, Altıngüneş Masterlar maçıyla beraberiz. Şimdi teçhizat kontrolü yapılacak maçın hakemleri tarafından. Devamında da ilk on birleri saymak istiyorum. Buca Masterlar kalede Gökhan Sağlam'la başlıyor. İrfan Ali, Cem Öncel, Ulaş Meyan, Çetin Kılıç, Bayram Koldan, Çağdaş Gül, Baran Sönmez, Sertan Vardar, Levent Babekir ve Neco Şengül. İlk on biri Buca Masterlar takımının. Altıngüneş Masterlar takımında ise kaleyi İsmail Yıldırım koruyacak. on numara pozisyonda yine bildiğimiz Baygol lakaplı Mehmet Olcay. Kaptan Sedat Kaya. Defansta Yakup Bayındır'ı görüyorum. Mehmet Kocadağ, Osman, Selçuk, Altay, düzeltiyorum Ata, Erhan Esen, Ferhan Yıldırım ve Bekir İnci ilk on biri Altıngüneş Masterlar takımının.
Fırat Seyhan Yeşilyurt mücadelesinde olduğu gibi bol gollü, keyifli, izlemesi güzel, sakatlığın olmadığı emsal bir karşılaşma bekleriz. Umarız öyle bir mücadele olur. Gerçekten bir önceki maçta gole fazlasıyla doldu, doyduk. Yanlış hatırlamıyorsam sekiz beşlik bir skor vardı. Tam on üç gol izledik. Bir önceki yarı final mücadelesinde darısı bu maça diyelim. İki takıma da başarılar dileriz. Yarı final mücadelesi start verecek otuz Ağustos Zafer Kupası Şampiyonlar Turnuvası'nda. Mücadele şimdi başladı. Şimdi sağ çizgide Çetin topla buluşan oyuncu döndü ortaya doğru. Baran açtı sola doğru oyunu. Bayram. Bayram'ın pası Sertan Vardar. Yalnız nefis bir organizasyon. Sağ çizgiden hareketleri oyuncu Neco oldu. Neco içeriye doğru kat etti. Neco attı fake'ini. Neco ceza alanında girme düşüncesi Yakup. Ferhan Mehmet Olcay'ın koşu yoluna doğru kaleci kalesini terk etti. Mehmet Olcay orada bir çarpışma, korner. Levent'in pası Neco. Neco orada Sertan'la paslaşması. Sertan savunmanın arkasında nefis bir top, sol çizgiden gelişiyor bu Maslak'ta karşı karşıya çaprazda pozisyon. Kaleciyi geçti, korner. Sertan Vardar. Sertan'ın ortası arka direğe çok iyi noktaya kaleci İsmail çıktı, orada bir karambol. Bir korner daha. Yakup araya girdi. Sedat kovalıyor pozisyonu. Sedat'ın önünde kaldı o top. Sedat pasını verdi şimdi. Mehmet Olcay. Mehmet Olcay çaprazdan Mehmet Olcay vurdu uzak direğe doğru out. Bayram'ın kontrolü iyi olmadı. Mehmet Olcay. Mehmet'in pası. Ferhan topun gelişine. Out. Orada çıkarken kaptırılan bir top. Şimdi Sertan Vardar içeriye sokuldu. Sertan uzak direği denedi, out. İsmail Mehmet Olcay'a doğru, Mehmet İrfan mücadelesi. Mehmet kafayla Ferhan'ı gördü. Ferhan tekrar Mehmet, bayrak havada. Sertan.
Sertan'a baskı. Sertan kaybetmedi. Top hala Sertan'dan, nefis hareketler izliyoruz. Sertan resital izletiyor bize adeta. Sola verdi pasını Neco. Neco sokuldu. Neco'nun vuruşu savunmada. Ata sanıyorum savunmaya yardıma gelen oyuncu. Şimdi Çetin. Ceza alanına doğru sokuldu Çetin. Sağda Çağdaş'ı gördü. Çağdaş yerden ön direğe doğru dokunamadılar. Arka direkte Sertan. Orta geldi Sertan'dan ön direkte. Yakup karşıladı. Devamında Bekir uzaklaştıracak mı? Bayram'ın ayağı tehlikeli kalkıyor orta. Serbest vuruş. Sertan orada Bayram'la ikiye bire girdi. Sertan'da top hala. Sertan şimdi pası verdi. Bayram yatarak müdahale Yakup. Ata. Orta geldi. Kafa vuruşu Gökhan. Atak devam edecek yine Gökhan yalnız. Hakemin kararı faul olduğu yönünde. Sertan uzaklardan kaleyi denedi. Sürpriz bir vuruş. Mehmet Olcay karşı karşıya. Mehmet Olcay, Mehmet Olcay, Mehmet Olcay, Mehmet Olcay. bir sıfır. Savunmanın arkasında çok iyi sarktı. Topu ağlara gönderdi. Yakaladıkları ilk tehlikeli, en tehlikeli fırsatta golü buluyor Altıngüneş Master. Sertan. Sertan Çağdaş'ın koşu yoluna kaleci İsmail kalesini terk etti. Çağdaş yerde penaltı. Çağdaş yerde penaltı. Hakem tereddütsüz penaltı noktasını gösteriyor. Evet, sanıyorum bir V A R incelemesi gelecek. Evet. Evet, penaltı atışı şimdi kullanılıyor. Sertan Vardar beraberlik için topun başında bir bir. Sertan attı. Beraberlik geldi bir bir. Yakup, Selçuk ve ilk yarının son düdüğü geliyor. Altıngüneş Masterlar bir, Buca Masterlar bir.
Hakim müdüre ikinci yarı için artık geri sayım başladı. O düdük geldi. Artık son kırk dakika, belki penaltılar da göreceğiz. Finalist için Yeşilyurt Master'ların karşısına kim çıkacak?
Mehmet Olcay'a yapılan hareket faul. Düzeltiyorum, Mehmet Olcay'ın yaptığı hareket faul. Hızlı kullanıldı orada. Savunmadan sekti. Cem'in önünde kaldı Cem. Dönüp vurma açısı kolladı Cem. Vuruyor kaleci, dönen top, oyun devam edecek. Arkadaşını Çağdaş. Çağdaş, baskı var Çağdaş'a. Çağdaş. Çağdaş yerde kalıyor Çağdaş. Kalk diyor hakem, oyun diyor hakem. Şimdi Ferhan yapabilir mi o vücut çalımını? Evvelden biliyoruz, çok alıştık çünkü. Çağdaş. Çağdaş yükseltti Çağdaş. Savunma karşıladı. Oyun devam edecek. Yakup uzaklaştırıyor. Mehmet Olcay'a doğru gelen bir top. Mehmet Olcay. Mehmet Olcay baskı var Mehmet Olcay'a Baran'dan. Mehmet Olcay. Baran düşüremedi. Mehmet Olcay devam ediyor. Mehmet Olcay bırakmadı. O bıraktı Ferhan'a. Ferhan. Ferhan. Ferhan yükseltti kaleci. Hiç zorlanmadı. Oyun devam edecek. Buca Master'ın kontra fırsatı. Sertan'a baskı var. Sertan çıkabilecek mi? Sertan çıkamadı ama topu çıkarttı. Çağdaş. Nefis sıyrıldı. Çağdaş gidiyor. Çağdaş. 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 Müthiş gidiyor Çağdaş. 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 One man show geliyor Çağdaş'tan, tek başına oynuyor. Sertan'ın pasında kendi gitti, kendi bitirdi. iki bir yaptı. Buca Master'lar ikinci yarının başında iki bir öndeler. Kaldırdı kafayı orada. Elle oynama kararı geliyor. Ferhan. Ferhan kaleci seken bir top yükseltti Mehmet Olcay direkt. Ne an ama ne an. Ne an ama eğer ki turu Buca Master'lar geçerse uzun uzun ah çekilecek bir an. Yükseltilen bir top. Sertan üç kişiyi yine sürklase etti. Pasını gönderdi. Neco, Neco, Neco sıyrıldı Neco. Orada oyun sürüyor Neco. Neco vurdu. Top ağlarda gol. Top ağlarda gol, atamayan atıyorlar. Futbolun kuralı bir kez daha sahnede. üç bir önde Buca Master'lar. iki ikinin burnundan döndük. üç biri ağlarında gördü Altıngüneş ekibi. Savunma yapan bir Buca Master'lar. Uzun bir top. Kale out. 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 İstediği pas alamadı Yakup. Yakup. Neco Yakup kimde kalacak? Yakup'ta kalıyor. Oyun diyor hakem. Yakup. Yükseltti kaleye doğru ters bir top. Kaleci son anda. Kaleci son anda. Yakup belki de ağlarla buluşacaktı. Yakup. Artık bir ön libero gibi Yakup biraz daha önde. Oyun sürüyor. Ata çevirdi. Mehmet Olcay'a doğru döndü. Ferhan.
Fark bir enfes gol. Enfes gol Ferhan. Ferhan, Ferhan, Ferhan. Müthiş bir gol geliyor, üç iki. Gökhan. İleri doğru uzun. Orada şimdi bir atak şansı. Nefes sıyrıldı Dümüzcü Sertan. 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 Sertan atıyor, fark yine iki. Sertan şık kontrol. Hiç heyecansız. Full tecrübe. Nefis bir şut geliyor Sertan'dan. dört iki. Mehmet Olcay. Orada baskı var Mehmet Olcay'a. Hakem son düdüğü çalıyor. Finalin adı belli oluyor. Finalin adı Yeşilyurt Masterlar, Buca Masterlar oluyor. Buca Masterlar zorlu rakibini dört iki mağlup ederek finalde Yeşilyurt Masterlar'ın rakibi oluyor. Her iki takıma da gösterdikleri emekler için futbol için teşekkür ederiz. Finalde Buca Masterlar'a başarılar dileriz. İyi akşamlar. Bugün final Buca Masterlar Yeşilyurt Masterlar olarak sonuçlandı.